Yeah, I came with a blick, I just bought
お前、俺の全盛期を知っているというのか。
神の力か。
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Lavuk kim amına koyayım?
Bugün yeni videoyla karşınızdayım amına. Normalde oğlum o değil de onu bunu siktir edin bir ay oldu amına koyayım ya. Belki 2 ay olmuştur, ben saymadım amına. Siz ne yapıyorsunuz falan derdim de sikimde değil, onun için direkt videoya gireceğim. Ya ben vallahi bozuldum amına koyayım ya. Yemin ediyorum bozuldum ben, ne biçim bir insan oldum ya. Neyse ananız. Neyse arkadaşlar çok boş yaptık amına koyayım. Hadi videoya geçecek, bir de bu amına koyacak. Benden fruit isteyip durmayın ya. O videolar bak kardeşim, güzel kardeşim, sana ben nasıl amına koydumun çok. Şey, güzel kardeşim bak ben sana şöyle anlatayım. O videolar çoğu, tüm videolarım kurgu değil amına koyayım. Önceki çektiklerim aynen bulduğuma gıcıklanma yaptı bazı. Bulduğuma fruit veriyordum amına koyayım, anlıyor musun? Şimdi artık vermiyor. <laughs> Yani her şey pahalandı. Parayla alıyorum artık amına koyayım. Bedavaya yok, bulamıyorum. Bulursam veriyorum gene. Ha, parayla aldığım için kardeşim ya ucuz da değil amına koyayım. Dedi sikerim bak, delirtmeyin beni. Hadi videoya geçelim. Ya da geçmeyek, şaka yaptım. <laughs> Beyler şimdi geliyorsunuz amına koyayım, tamam mı? Bizim Discord sunucumuza giriyorsunuz. Bizim Discord sunucusuna giriyorsunuz, tamam mı? Bizim sunucuda Hile ve Scripts kanalı var. En üstte kanalın. Bakın şöyle göstereyim. Girdim değil mi? Şimdi en üstte kanal. Bak bilgilendirme açtın, Hile Scripts diyor en altta. En üstün en ananın amında işte. Geldim buradan benim gönderdiğim linke tıklıyorsun, tamam mı? Buradan buna indir diyorsun, tamam mı? İndirme. Ananı sikerim, indirme. Amına koyayım. Ben indirdim zaten, bir daha indirme. Neyse bunu yüklüyorsun. Bekleyin kurayım şimdi. Bir de grup anlatayım. Kurulumu çok kolay zaten. Normal Roblox amına koyayım. Bunu kurdun ya. Şimdi buna giriş yapıyorsun amına koyayım. Tamam, o da çok kolay. Normal Roblox'a giriş yapıyor gibi giriş yap. Bir de abi hesabım çalınır mı demeyin amına koyayım. Koskoca Delta, tamam mı? Bir sürü kodlama yapıyorlar. Bir sürü hile satıyorlar amına koyayım. Adamın kazandığı para para değil amına koyduğumun çocuğu. Senin siktir boktan hesabına mı kalsın adam? Ya siktir git boşkunu ananı siker. Şimdi Roblox hesabınıza girdiniz değil mi? Buradan geliyorsunuz aşağı. Blox Fruit'e tıklıyorsun amına koyayım. Benim sizlere özel VIP açtık. 3 tane VIP sunucu. Gelin katılın diye amına koyayım. Geliyorsun buradan. Bak Code Boys 3, Code Boys 2, Code Boys 1. Diğerleri birkaç arkadaş beni ekleyen kişilerin işte. Neyse bu tıklıyorsun amına koyayım. Code Boys gir. Ben de genellikle Code Boys 3'te takılıyorum zaten. Şimdi bunu dedik ya amına koyayım. Herkes Code Boys 3'e girecek. Ben giremeyeceğim bu sefer. Girenler de zaten beni arayacak. Abi fruit versene amına koyayım. Kardeşim vermiyorum, ne olur beni rahatsız etmeyin. Ya harbi yarrağım yazmayın amına koyayım. Discord'da çok yazıyorsunuz abi fruit ver diye. Vermiyorum. Vermiyorum amına koyayım. Zorla mı? Yarra. Neyse. Delirtmeyin oğlum.
Girdik beyler, zaten girdiğimiz gibi amına koyayım direkt geldi burada. RSVK tıklayın, İngilizcemden de şak geçen olur ananı siker. Copy link diyor bak. Continue'ın altındakine tıklayın beyler amına koyayım. Çok zor bir şey değil. Yapamayan anasını siker. Aleyküm selam kardeş. Tıkladığınız linki Google amcaya yap. Google amca kim amına koyayım? Romdayı'ya yapıştırıyorsunuz. Romdayı bakıyor, sen bot musun değil misin? Bot değilsen amına sen siteye atıyor. Burada şimdi bekleyin amına. Başarılı bot değilmişim bak. Siz botsanız olmayabilir. Neyse. Şimdi ne? Neye tıklayacağım ben burada? Ben de bilmiyorum ki amına koyayım. İzin verdik.
Önemli değil bu.
Beyler video dışı osurdum. Kusura bakmayın. Bu arada yarrak görmek isteyenler diye <laughs> şaka yapıyorum amına koyayım. Ciddi yazmayın lan, yazanlar var. Abi diyor anamı sik amına koyayım. Biri diyor abi yarrağına bakabilirim. Ne sapık insanlarsınız ya. Allah Allah. Terbiyesiz pislikler ya. Bu arada ciddi diyorum görmek isteyenler diye. <laughs> Neyse continue diyorsunuz amına koyayım yapıştırdıktan sonra. Roblox'a geçtik arkadaşlar. Bu niye kasıyor amına? Arkadakiler çalışan arkadakiler kim? Arkamda kimse olamaz oğlum. Arkadaki tek kişi tek ben olurum.
Kurtlar, kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği kar ayazı kurdun herkes yerini bilsin.
O da siken ben olmam lazım yani. Sikilemem. Yok öyle bir dünya. Şimdi geliyorsunuz amına koyayım. Upload diyorsunuz. Buraya istediğiniz yazın. Title diyor ya. Buraya yar kopyala ananı amı kopyaladığınızı yapıştırıyorsunuz. <laughs> Add script diyorsunuz. Sonra buradan küçük kapı işareti var bakın. En sağda en altta. Çık diyorsunuz. Arkadaşlar galiba dolandırıldık. Hesap patladı galiba. Ha, pardon yanlış yapmışım. Kaydettik daha yeni. Şimdi çalışır. Execute diyorsunuz. Heh, çalıştı. Tamam bir şey olmadı arkadaşlar. Götünüz rahatta kalsın. Beyler daha yeni dolandırdık amına. Dolandırıldık amına koyayım. Tamam mı? Ondan dolayı linki geri değiştim. Şimdi değiştiğim linkten geri girip deneyeceğiz. O çalışıyor büyük ihtimalle. Hadi bismillah diyelim. Bismillah diyordum ve başlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum.
Geri oyuna girdik arkadaşlar. Upload diyorsunuz. Buraya daha yeni yarrak yazdık. Bu sefer am yazacağız. Tamam mı? Yani birleşik hani uyumlu olsun diye anlıyorsunuz mu? Yapıştır. Tamam. Amı çalıştırıyoruz baba. Sonra am çalışırken bekliyoruz amın çalışmasını. Evet. Aha yarrağı yedik. Trojan yedik, rat yedik, her sikim yedik şu an. Evet yedik. Ha yok. Ha K istiyor tamam. Ben K alıp geliyorum hemen. Bunun K nasıl alınıyor bilmiyorum ama get K tıklayınca linki kopyalıyor gidiyorsunuz reklamları geçip alıyorsunuz ya. E tamam sonunda başarıyla aldık amına koyayım. Ananı sikim gene nereye at? Amına koyayım. Bak ekrana tıklıyor bir yerlere atıyor. Tıklayın bu sefer bir şey yok. Tamam ananı sikim. Kopyayı tamam kopyaladık bu sefer. Oyuna geçin şimdi. Geldik şimdi. Buna tıklıyorsunuz. Am diyorsunuz. Execute diyor. Şimdi bekliyoruz. Aldık sonunda K amına koyayım. Ananı aha gene gitti. Bir Trojan daha yedik. Şu an bilgilerimiz banka kart.
Bundan paralarım gidiyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Kesin Else bize CC yaptı. Ha bak nasıl bildim. <laughs> Kodu yapıştırıyorsunuz. Submit diyorsunuz. Ben niye yeşil oldum amına? Ne oluyor? Ha. Home'a tıklıyorsunuz baba. Buradan aşağı kaydıramıyorsunuz. Main'e tıklıyorsunuz. Select weapon diyorsunuz. Melee. Ondan sonra auto farm level dediğiniz zaman direkt otomatik kasmaya başlaması lazım. Bu niye ekranda kaldı? Bunu aşağı atacağınız demek. <clears throat> Boğazım gıcıklandı. Bunu aşağı atıyorsunuz. Çok da aşağı atmayın. Şöyle aa kapatılıyormuş lan.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
He lan ananı sikeyim. Oğlum ben çok güzel parlıyorum lan. Ananı sikeyim beyler, bu ne? Dur hileyi kapat 2 dakika. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Ne oldu lan benim parlamama? Heh. Böyle amına koyduk. Dur lan yanlış şeye tıkladı amına koy. Ne işte bunu açınca kasılıyorsunuz amına. Reis V4 ne lan? Oo her şey ananı sikim, her şey var. Auto trail, auto build gear, auto ancient phantom thing.
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình.
Bak her şey var beyler. Bakın yemin ediyorum Game 7 diye ne diyor? Auto top frozen mi? Ben anlamam baba. Ben anlamam. Ben anlamam. Sabaha kadar para kassın amına koyayım ya. Vallahi ben bayağıdır hile açmıyordum yemin ediyorum. Bugün sayenizde ben de biraz money kasacağım. Baksanıza para kalmadı amına koyayım hesap. Neyse hile bu kadardı. Videoyu yarın editlerim amına koyayım. Hadi Allah'ıma siktirin.